Backside'i sarsıyorum. Ama koyayım bunlar ne? <laughs> Ayarları sıkmış bu orospu çocuğu.
Spike planted. One enemy remaining. Last player standing.
Her zaman ki <laughs> Fatih Ghost, aa, en sevdiğim. Aranızda Fatih Ghost sevmeyen var mı?
Bu da kırık çıktı. Bir tane akıllı yok ama.
Harbiden amına koyayım. Tamam A'da tekim gerizekalılar. A geliyorlar A.
Oğlum siz niye bir A bir B yapıyorsunuz?
Ya sana ne abi?
Başınız niye oynuyor?
Sana ne abi?
A geldi A. Girdi A girdi.
Oo.
Abi sahne sahne.
İki tane var.
Ultim var bir iç.
Oğlum ama hepsi site abi, hepsi site'da.
Orospunun dölü hepsi site. S**eyim şimdi senin bacını. Onların babası A K P'liyse ben neyim?
Babam koyu AK Parti'de.
Ondan mesela senin böyle olman beni
Ama ben ben değilim ki abi. O ben ben, AK, ben A K P'li değilim abi.
Yok. Senin olay senin A K P olay senin A K P'li olup olmaman değil.
Genetik genetik önemli olan genetik.
Ulti basayım direkt.
Oo beş milyar I Q olur.
Ondan sonra bir de kurt
Tamam hadi. Atıyorum kör. Ananı sikeyim, bu ne? Ne oluyor? Adamların var ya ırzına geçti. <laughs> Ha burada burada. Uhu! Annelerini var ya. Havaya uçur. Şimdi sizi beş saniye içinde B'ye sokacağım, gel. Birden beşe kadar sayın beyler, tamam mı? Şuraya sis lazım bir tane. Bir de şuraya lazım. Gerisi bende. Ben öldüm beyler. <laughs> Adamın tüm özelliklerini saydım amına koyayım. <laughs> Ne bu komik yarram. Pardon beyler.
Yeter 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 bana. Sen insan
<laughs> Bunlar bizi siker beyler. <laughs> Beni çıkak. Hamile kalmadan çıkak beyler. İzle beni. O niye öldü amına koyayım? <laughs> Ananı sikeyim. Yarrak A F K. Nerede o?
Arkam bir.
Gel buraya amına koyacağım seni.
Bir can o. Adam gelmiş, nice.
Seç yarran imal bombayı, gel artık. Onu alacağım, onu alacağım, onu alacağım.
One enemy standing. Spike down.
<laughs>
One enemy remaining.
Kim bu ne biçim oyun? Böyle oyunda amına koyayım ben beyler.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Üçü gitti. Işığa gömül.
Nereye kaçıyorsun yarram, gel buraya.
Tek tabanca.
İnsan bir der ki abi helal abi yarranayım abi der ya. Kimsenin sesi soluğu çıkmıyor ya. İnsan bir helal der. Bir saniye abi. dört ve bir alıyorum abi, helal yok. Haksız mıyım?
Bana aldın onu. Aldın işte.
Sana aldım amına koyayım, aynı takımdayız.
Dakik sade kahve içiyor.
Yok. Kahve içmiyorum ki, <laughs> kola içiyorum. Kahve yok.
Böyle kola mı olur amına koyayım ha. Orası.
Öldü öldü.
Ambulans
Boğazına- Boğazına. Kalkmıyor beyler, ne yapmam lazım? Kalkmıyor beyler, ne yapmam lazım?
İki tokatla kendine geldi amına koyayım. Ne diyor?
Bu iyi de.
Sen kim olduğunu unuttun çocuk da.
Pusmak yok, koş sadece üstlerine. Her türlü öleceksin zaten amına koyayım.
Ağzını sıçmış. Her türlü öleceğin nasıl bir info?
Koşacaksın abi, bu oyunda koşman gerekiyor.
Harbi artı bir bak. Artı bir.
Artı bir değil, artı otuz bir abi. Biraz kalır. Oğlum ben, ben de mentalde bir şey yok zaten. Ben, ben de mentalde bir şey yok. Olsa bir vurmazdım. Anla ki. Anla ki anlama ki. <laughs> Espri. Şunu kır, şunu kır. Ananı sikim, bu ne?
Çok yavaş. Öldü.
Oy.
Şok ver.
I'm crazy! I'm I'm motherfucker!